Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator'ın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Uzun uzun bir süre çekmedik. Hemen dolabımıza yiyecek koyalım. Ve hemen güne başlayalım. En son ne yapmıştık? Yeni bir oda almıştık. İşte o yeni odadan bugün mutfak falan almayı düşünüyorum. Bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum yani. Mutfak al alabilirsem güzel olur. Hem bile çalışan da almaya çalışacağım bir tane. Hemen bir yemek de yiyelim. Evsiz bir şey diyor. Arkadaşım kötü bir şey oldu. Birisi cihazımı öğrendi ve başka bir hükümet peşimde geldi. He, benim için devre dışı bırakabilir misin? Deri ceket giyiyor. Ve ayakkabıları kırmızı siyah. Yani o görevi zaten dün almıştık da. Da şimdi ben bir daha herhalde yapacağım onu. Tamam, dükkan temiz. En son ne yapmıştık? Sadece klavye kalmıştı bir tane. Bugün o klavyeyi de satın alırız. Önce bir ilk bir klavye satın alalım. Sonrasında bir çalışan satın alacağım. Aynı anda yani çalışan da bir tane güvenlikçi. Yani güvenlik alacağım. Koyma yani. Nereden alıyoruz ki onları? Herhalde buradan almıyoruz sanki. Ama MyCafe'den alıyoruzdur ya. Yok, bunlar değil. Bu da değil. Yükseltte mi acaba? Sanmam. Yani çalışanlar yazması lazımdır. Yok. Bulamadım da bulayım ya. İstek geldi, hemen açalım. Yok, buradan değil. Bir bakayım buradan mı? Ya burada da her şeyi indireceğim. Miner. Heh, evet bak Employee'den alıyormuşuz. Deri ceket, siyah deri ceketli adamı döv. Bir de kırmızı ayakkabıları olacak.
Oğlum bak hemen mi dükkanı kirlettiniz ya? Bak burada bile çöp var. Mina inmiş. O Mina'yı biliyorum ben ya. Şimdi ben o klavyeyi bir alacağım. Aslında iki dakika hemen hızlıca gidebileyim. Bu mu lan acaba duracağım? Ama bak siyah deri ceketli diyor. Sen misin? Bu da lacivert giyiyor ama. Dur bir koşu bir bakayım o klavyeden var mı ikinci elcide? Bu mu lan? Sanki bu gibi. Cık, bu değilmiş. Yanlış adamı dövdük. Yok ya. Alacağım klavye yok. O zaman ben gideyim. Lan sen istek bekliyorsun ya, kayıp. Bir dakika. Harika bir yer. Çok güzel. Ee, buraya giriyorsun. Apps'ten çık. Zamazor'dan. Ee, tamam. Bu lan. Oo. Bu iyi. Yetenekli. Baka mı giydin sen? Aha vallahi bu. Evsiz. Evsiz neredesin? Bin dolar. Bin dolar verdi lan bana. Çok iyi.
Tamam, klavye geldi. Ne oldu? Ne oldu? Bu niye böyle geldi bekliyor? Bu bana kenetlendi. Süpüyelim. Hayırdır? Oo. O bu. Kavgadayım, bir dakika. Geliyoruz. Sen dur lan. Ver bana bir tane emme. Nerede o? Allah Allah. Geldi bana kenetlendi. Oy. Bir dakika, o ablayı kovacağım. Evet, yeni bilgisayar da geldi. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan sana? Oo. Benim benim koyma o bu he? Ne adam oldu. Bu arada sadece bombacıyım. Hacı niye herkes öyle şeyler izliyor? Allah Allah. İzin verdik değil yani, şey yapmayın. Tamam, artık bir tane çalışanım var yani. Oğlum, bu bilgisayarda madem kötü şeyler izlemeyin ya.
Hatta kapalı yani. Kapandı internet kafe. Şimdi bir dükkanı temizleyelim. Dükkan çok fazla kirleniyor ya. Nerede çöp var ki? Ayrıca böyle buralarda çöp oluyor ya. Evet bak. Şimdi benim ne kadar param var? Çok güzel. Bir tane daha bilgisayar mı dizeyim yoksa bir tane atayım alayım yoksa yeni oda mı alsam? Yeni odanın fiyatı ne kadar ki? Yani mutfak. Aldım valla. bin iki yüz. Oo bak. Gelişti artık. Ben o zaman eşyaları buraya yatıyorum. Ama ben bu mutfakta kendim yemek yapan bir tane de bence aşçı alalım. yirmi dört derece tam oda sıcaklığında. O yüzden benim bir tane daha çalışan almam lazım. Bir tane şef almam lazım. Bir kere. Şef. Tamam bakın bu da bizim şefimiz. Bu yemek yapacak. Hmm. Bir de ne alacaktım? Heh. Bilgisayarların fiyatlarını düzenleyecektim. Niye böyle kadyacı giymiyor?
Bu pahalı olsun. Bu da pahalı olsun. Bu da pahalının bir tık altı olsun. Aynen, fiyatlar böyle. Görüyorsunuz bu zaten şey yapıyor. İyice gelişti ha. Açalım dükkanı.
Hello.
O ne kadar kayıp yürüdü lan. Bak vallahi patlatmaya geliyordu. Koşa koşa geliyordu. İndiydi ama bizimki. Ataylardan güzel paya geliyor ya. Şefim sen yemek istediği, yemek isteyen neye şey yaparsın? Ama şu an böyle yemek istemiyor. Açıyorum. Ya oto onay diye bir tuş yok mu ya?
Mm.
Otomatik onaylasın benim için. Sipariş geldi. Kabul et. Oğlum o müşterinin. <laughs> Müşterinin şeyini gittim yedim. Yemeğini yedim müşterinin. <laughs> Müşterinin yemeğini yedim ya. Ben bir tane ben de bir tane garson alacağım ya. Ne oldu lan bu? Bu geldi. Bilgisayar oynadı. Çıkarken gitti bir de Atay'ı. Bu ne? Tamam. Bu da herhalde şey yapıyor. Siparişle götürüyor diyek.
Um.
Evet.
Hadi maskotu da şey yapalım. Bu ikisi kaldı da onlar da kalsın. Ne kadar para kaldı yalnız? bin dört yüz iyi. Oğlum paspas nasıl öyle gitti ya? Hemen o taradı zaten bombacıyı. Dükkan ama çok kirli işte, yetişemiyorum. Bir tane de süpürgen var mı? Ben bütün çalışanları alayım yani. Allah Allah. Dur ya, otoona yok mu ya? Bunlar bizim şeyler. Tamam, siparişleri zaten o abla alıyor. Ne oldu lan? Kafam kayıştı bir dakika. Bak ledlerde değil, böyle otoona yok mu ya? Bunu alalım. Bunu alalım. Yok. Bahşiş kutusu aldım. Maskota bak. Dur ya, ben bir de çalışanlardan bununla bundaki alayım. Herkes çalışıyordur. Ben bir tane robot aldım ha. Bu robot süpürüyor. Robot süpür.
Ben yalnız bayılmak üzereyim. Siz halledersiniz. Dükkanı onlara emanet ettim de iyi yaptım mı acaba? Benim uyumam lazım yoksa bayılacağım. Ne oldu lan? Herkes çalışıyor artık. Çalışsınlar. Ben çünkü yani yetişemiyorum yoksa. Yani çalışan almam şarttı. Bir, bir, bir tane daha atay almam lazım. B- tuvalet almam lazım. Daha çok işimiz var. Evsiz bir şey diyor. Hobo. Ne? Hocam cihazımın tasarımını bitirdim ama güç jeneratörü çok pahalı. yirmi beş bin dolara ihtiyacım var. Eğer para bulabilirsen cihaz... Oo, tamam şimdi değil ama. Oğlum. Lan niye hiç kimse söndürmüyor? Lan kasa yandı ki. Bitti ki, yandı, kül oldu. Acil ver. Yandı, kül oldu ki. Lan. Oğlum kasa yandı lan. What? Saat kaç oldu yalnız? Bu ona bakacağım. Ya ben dükkanı kapatıyorum. Bir gidin. Git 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 git.
Hatta buraya da kapat. Şimdi L C D evet old con. Şimdi ben bir kere bunu al. Ben bunları ikinci elciye satacağım. Yani yeni bir bilgisayar dizeyim daha iyi. Çünkü bunlar kötü yani. İyi bilgisayar olsun hepsi. Ondan istiyorum. Tamam. Mouse alayım. Hatta sen klavyenle mouse'u da değiştireceğim onu. Dur, dur bunu da satayım. Bir tane monitör, iki tane güzel kasa. Senin güzel monitörün var mı? Heh. Mesela bunu ben alayım. Kasaları şeyden alırız. Tamam.
Şimdi iki tane bir tane güzel bir kasa sipariş edelim. Buradan değildi. Zamazoyumuza giydik. Hmm. Tamam. İki tane ondan aldık. Bu yaya, bu yaya. Allah'ım. Şimdi bir tane bu yaya bu sekiz yüzü klavyeden alacağım. Bir de bu R G B mouse'dan iki tane alacağım. Hatta bu mouse'un fiyatına da bakayım. R G B mouse. Geldi mi? Gelmedi. Evet, açalım da. Lan bu kasalar da iyidir yani. Baksana bu kasanın şeyine, büyüklüğüne. Ha, hatta sandalyeleri var. Bir tane de sandalye alacağız istiyorum. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.